Herkese merhaba. Ben uzman fizyoterapist ve klinik pilates eğitmeni Eda Ulus. Öncelikle stüdyoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahsetmek istediğim konu karın kaslarını nasıl daha iyi kullanabilirsiniz ya da karın çalışırken karın kaslarının daha iyi aktivasyonunu nasıl sağlarız? Bugün bunlardan bahsetmek istiyorum size. Öncelikle bizim transvers abdominis dediğimiz en derin karın kasımız var ve bunu nasıl aktifleştireceğimizi birlikte bir pratik etmek istiyorum. Ellerinizi şöyle alt kaburgalara yerleştiriniz. Hemen. Burada zaten onu bir hissedin. Burada bir göğüs kemiği var ortada ve ona bağlanan yandan kıkırdaklarla tutunmuş kaburgalar var. Burada da son kaburgalar yukarıya doğru birleşiyor ve son iki kaburga da aşağıda birleşmeden yüzüyor. Şimdi her zaman olduğu gibi nefesle başlayalım. Nefesi alırken özellikle bu kaburgalarını nasıl hareket ettirdiğini hisset. Burundan nefesini al ve verirken de ağızdan nefes ver. Başlıyorum şimdi. Nefes alıyorum. Yana doğru açıldılar. Ve nefes verirken de içeriye doğru söndürdüm her iki taraftan. Bu göğüs kafesinin kova sırtı dediğimiz biyomekanik hareketi. Bir de tabii ki hiçbir hareket göğüs kafesinin sadece bir tarafa doğru genişlemiyor. Bu yana doğru genişlemesi. Bir de öne doğru genişlediği tulumba hareketi var. Burada da yine göğüs kemiği şu şekilde yukarı doğru kalkar ve aşağı doğru iner. Biz nefes alırken göğüs kemiği öne doğru, biraz yukarı doğru genişliyor ve aynı zamanda kaburgalar yana doğru açılıyor ve aynı zamanda nefes alırken hala diyafram aşağı doğru düzleşiyor ve dolayısıyla akciğerlerin genişlemesi için kocaman bir alan yaratılıyor. Her yöne genişledi. Hatta iyice nefes aldığınızda kaburgaların arkaya doğru da genişlemesini, sırtınızda torakal omurların hareketini, yani büyük bir hareket değil ama nasıl genişlediğini hissedersiniz. Ve tekrar nefes aldım.
Nefes verdim. Verirken iyice söndürüyorum. Bunun karın kasıyla ne ilgisi var diyebilirsiniz. Biz nefes verirken hiçbir kas aktivasyonu aslında gerek kalmadan gün içinde hani <clears throat> diyafram aşağı doğru nefes alırken düzeliyor. Nefes verirken de tekrar kubbeleşip pasif bir şekilde basınç farkıyla hava dışarıya doğru çıkıyor. Daha akciğerlerde kalan havayı daha da çok boşalttığımızda, yani bizim zorlu nefes dediğimiz olaya baktığımızda artık karın kaslarının devreye girmesi gerekiyor. Yani biz daha çok hava boşaltmak için aslında karın kaslarını kullanıyoruz. Ya da bel kaslarını ya da işte multifidus gibi kasları quadratus lumborum da işin içine giriyor. Bu kasları aktif bir şekilde kastığımızda bütün bunlar akciğer hacmini küçültmek için çalışıyorlar ve havayı daha çok havayı dışarıya doğru boşaltmamızı sağlıyor. Dolayısıyla <clears throat> olay basınçla ilgili, akciğer içi basınçla ilgili. Çok fazla ayrıntıya girmek istemiyorum fakat karın çalışırken özellikle nefes vermek, nefesi boşaltarak mekik çekmek örneğin hareketi daha doğru ve daha iyi gerçekleştirmenizi sağlayacaktır. Tekrar yana doğru, öne doğru, arkaya doğru, aşağı yukarıya doğru nefes al. Nefesi boşaltırken de bu iki kaburga önde birbirine doğru yaklaşsın, kapansın, kapansın, kapansın. Zaten vermeye devam ettiğin zaman, şu an konuşurken nefes veriyorum ben. Karın kası hissediyorsunuz. Burada hissettiğiniz kas işte bizim doğal korsenin bir parçası olan transversus abdominis kası. Karın kasları burada göğüs kemiğinin altından ta gelip bizim pubise kadar yapışıyor. Yani upuzun önde bir kas. Pubise yapışması demek, pubis leğen kemiklerinin birleştiği yer. Pubise yapışması demek buradaki leğen kemiğinin yuvarlanma hareketlerinde de biz karın kasını kullanıyoruz demek aslında. Dolayısıyla bel boşluğunuz karın çalışırken ne durumda? Buna dikkat ediyor musunuz? Önce minik pelvik tiltlerle küçük bir pratik yapalım. Leğen kemiklerini iki burada çıkıntıları var, kemik çıkıntıları, oradan tutup hissedebilirsin. Leğen kemikleri iki tane kulak gibi aslında iki yanda ve bu leğen kemiklerini öne doğru döndürdüğünde bel boşluğunun arttığını hissedersin.
Bel boşluğum arttı ve kuyruk sokumu aşağı doğru yuvarlandı. Sonra tam tersini yapmaya çalıştığında, yani hiç kalçayı kaldırmadan leğen kemiklerini kendine doğru döndürdüğünde bel boşluğum yere doğru kapandı ve pubis ve işte kuyruk sokumu tavana doğru dönmüş oldu. İşte bu hareket, yani bizim posterior pelvic tilt dediğimiz bu hareket sırasında karın kasları aktif oluyor. Karın kaslarını kullanıyoruz. Ve aşağı doğru yuvarladım. Yine buraya öne doğru yuvarladığında nefesini al. Yukarıya doğru çevirdiğinde nefesini boşalt. Aşağı doğru al nefes. Yukarıya doğru çevir, ver nefes. Bakın bel boşluğu kapandı, karın çalışıyor. Karnı içeri çek, karnını sık. Hiç bu tarz komutlara gerek yok. Sadece kemiksel hareketi hisset vücudunda, omurgadaki. Zaten kemiksel hareketi doğru yaptığında o hareketi yapacak olan kas otomatik olarak çalışacaktır. Ekstra sıkmanıza ya da içinize çekmenize gerek kalmayacak. Ve yukarı doğru yuvarladım. Aşağı doğru yuvarladım. Ve gelelim mekik egzersizine. Mekik egzersizi sırasında her zaman ellerinizi birbirinize doğru geçirmenizi tavsiye ederim. Başınızın arkasına koyarken. Ve özellikle burada el pozisyonu tam kafatasının altından baş parmaklar boynu destekleyecek şekilde yerleşsin. Kollarınızı tamamen açık tutmayın. Bu şekilde boynunuzu içeriye doğru da sıkıştırmayın. Dirsekler burada kürek kemiğiyle bir hizada hafif içeri doğru, kapalı değil, açık da değil. Evet, arada bir açıda ve boynumu baş parmaklarımla yukarıya doğru hafif destekleyerek, parmaklarımı kenetleyerek tutuyorum ve harekete başlıyorum. Mekik çekerken de bel boşluğumu ben bugün nötr göstereceğim. Yani ne çok kapalı, bu şekilde yukarı döndürdüm, ne de çok aşağıda. Olması gereken bir boşluk var. Çok bastırmadan, çok öne döndürmeden onu nötr halinde sabit tut. Yani buradaki iki kemik yere paralel, dümdüz olsun. Bunu koru karın hareketi yaptığın süre boyunca. Elleri yeniden başımın altına koydum. Nefesimi aldım. Boynum uzun. Sanki buradaki kaburgaları aynı nefes verirken yaptığım gibi söndürmeyi düşünüyorum.
Bu iki kaburga burada birbirine doğru yaklaşıp aynı zamanda yere doğru yaklaştı. Ve tekrar burada bir nefes al hatta verirken geriye doğru yap. Dolayısıyla boynunu ağrıtacak hiçbir durum olmasın. Boynunu uzun nötr pozisyonda tutarken hareketin aslında buradan gerçekleşmesini sağla. Nefes al. Nefes ver. Yarıya kadar. Kürek kemiğimin alt hizasına kadar kalktım. Karşıya baktım ve geri yaptım. Ve nefes verdim. Verirken kalktım yere kadar. Pelvisi nötr, pelvisi döndürmüyorum. Egzersizi bu şekilde yaparsanız çok daha iyi. Yani 100 tane mekik çekmenize gerek kalmaz. Az öz yapıp daha kaliteli kaslar elde etmiş olursunuz. Ve egzersizden daha büyük fayda sağlarsınız. Aslında klinik egzersiz, yani klinik pilateste, evet ben nötr bel boşluğu yapıp mekik yaptım ama klasik pilateste imprint dediğimiz aslında ilk gösterdiğim nedir? Posterior tilt. Bu şekilde karın hareketleri yapılır. Fakat biz klinik pilateste nötr omurgayı korumaya odaklanıyoruz. Aslında beli imprint değil de nötr tuttuğunuzda 3 boyutlu düşünün omurgayı. Arkadaki sırt kasları da multifidus gibi, yani daha bu kasların EMG çalışmalarında daha aktif olduğu kanıtlanmış. Bugün daha çok nefesin biyomekaniğinden ve karın kaslarından bahsettim. Nasıl daha doğru karın çalışacağımızdan bahsettim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.